Kesinlikle profesyonel sporcular üzerinde son derece ama son derece efektif bir etki yapan ekipman. Hayal edin, aklınıza getirebileceğiniz yeryüzünde uygulanan ne spor branşı varsa her şeyi uygulayabilirsiniz Kinesis'te. Ve Kinesis'in benim yazmış olduğum bir kitapçığı var. Kitapçığında kurmuş olduğum son cümle: Kinesis sizin hayallerinizle sınırlıdır. Yani kreativite özelliğiniz var ise, yaratıcılığınız var ise yapamayacağınız spor branşı yoktur. Ve hepsini sıfırdan en üst düzeye kadar taşır ve sporcu performans olarak da bunu kendi vücudunda ciddi anlamda hisseder. Uluslararası birçok spor kulübü bunu kullanıyor. Türkiye'deki kullanımı da uluslararası alandan çok çok da geri değil. Türkiye'de çok başarılı bu konuda. Teknik ve yaratıcılık konusunda sporcularımızda bunu profesyonel anlamda kullananlar var ve başarı sağlayanlar, kategori atlayanlar, performanslarına performans katan sporcularımız da var. Tabii çoğu bunu antrenman şekli olarak bilmiyor olabilir. Fakat işin mutfak kısmına bakıldığında Kinesis profesyonel sporcu üzerinde son derece etkili.